Herkese merhaba. Yepyeni bir Free Fire videosuyla daha Kadriye ile beraber karşınızdayız.
Merhaba Seko.
Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün gelen bütün etkinliklere bakacağız. Seçkin bileti falan açacağız. Hepsine bakacağız. Öncesinde sizlere birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki 20.000 aboneye çok az kaldı. 20.000 abonede sizlere çok güzel bir çekilişim var. Onun için bu videoda kanalımıza abone olursanız bir 20.000 abone oluruz diye düşünüyorum. Çünkü çok az kaldı. Öncesinde sizlere bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Free Fire Max geldi. Free Fire Max'ı da ön kayıt yapabiliyorsunuz. Onu da size hemen bir göstereceğim. Ben bir ön kayıt olayım. Evet arkadaşlar, hemen Google Play'den giriyorsanız Google Play'de Free Fire Max yazıyorsunuz. Hemen şöyle çıkıyor. Ben burada ön kaydımı oluşturdum. Bu oyun gelirse yakın zamanda zaten yayınlanacak. Hep beraber oynayacağız. Deneyimlerimizi de size aktaracağız. Dedikten sonra hemen videomuza geçiyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bugün gelen bir etkinlik. Çok güzel kıyafetler var. Bende bu var, beyaz topuz. Ben şu tavşancığı almak istiyorum Kadriye. Bence bu güzel.
Aynen.
Yoksa bu tavşancığı mı alsak? Hangisi Kadriye?
Seko bende en sondaki tavşancık var.
Tamam. Ben bu tavşancıyı istiyorum.
Aynen, ilk onu istedin sen.
Bonus ödül olarak da şu duvar bende yok. Bunu seçiyorum. Şöyle onayla diyoruz hemen.
Ne olacak onaylayınca?
Evet. Onaylayınca burada çevireceğiz.
Aha da.
Gel bakalım şimdi kaç elmas açacağız.
<laughs> Seko ben çevirebilir miyim ilk şeyini?
Çevir bakalım.
Bak sana tek atacağım.
İnşallah.
Kıyafeti gelecek ama, tamam mı? Al sana. <laughs>
Çok güzel. Tebrik ederim. Tek attın. Şöyle hemen hızlı hızlı çevirelim. Tabii bizim şansımız yok. Yine sonda çıkacak ama biz yine de deneyelim. Tekrar bir deniyorum ben.
Vermiyor.
Vermiyor Kadriye, bir kere de sen çevir ula.
Çevirelim bakalım. Hadi bakalım. Tavşancık hadi.
Vallahi tavşancı alırsak çıkacağız ama <laughs> yani 500 elması gördük.
Seko ne kadar uğursuzsun. <laughs> Vay arka. Aha. Aha.
Arkadaşlar ben bunu 1000 elmas vermem. Hiç değmez.
Aynen.
Evet, ilk şanssızlığımızı yedik. Hemen şöyle gelelim mistik mağazaya.
Dene şansını. Bana %86 geldi.
Kadriyeciğim fikrimi söyle. Ben diyorum ki %80 üstü mü çıkacak?
80 üstü.
Ben de diyorum ki 80'lerde falan çıkacak.
80 üstü. Aynı şey.
Ama sen 80 üstü dedin.
Ama dur demiyorsun sen.
Kaç çıkacak sence?
80 üstü.
Tamam, ben de 75 ile 80 arası diyorum.
Aha da sen kazandın.
Evet, şansımı biliyorum.
Keşke ben kazansaydım.
Keşke sen kazansaydın. Neyse.
Neyse.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz böyle mistik mağazaları falan beraber açıyoruz sizlerle beraber. Hemen şunları da böyle bir hızlıca toplayalım. Gideceğimiz birçok etkinlik var çünkü.
Silah fişi alacak mı?
Tabii ki silah fişi de alacağım. Erkek kıyafetini almayacağım arkadaşlar. Beğenmedim. Yeşil alev Kadiye, yeşil alev Drago'yu alalım.
Silah otomat fişi burada Serkan yukarıda.
Bizim pompalımız şu anda yükselteceğiz halen de onu.
Aynen. Bu
Evet, hemen XM8 kutusunu da alıyoruz. Tamam. Başka ne alabiliriz?
silah fişi.
Otomat fişlerini de alıyoruz.
Tamam bitti.
Bitti gitti.
Değiştir.
Evet arkadaşlar, yani eskisi gibi mağazalarda kıyafet olmuyor sanki ya. Ben mi yanlış biliyorum? Yani şöyle bir baktığımda her mistik mağazaya girdiğimizde sadece otomat fişlerini alıyoruz ve birkaç parça bir şey olursa onları alıyoruz.
Aynen.
Başka da bir şey pek çıkmıyor. Silah otomat fişlerimizi de tabii ki alıyoruz. Bunlar lazım oluyor. Ve başka da bir şey alacağımız yok burada.
Aynen.
Evet arkadaşlar, hemen şuraya bir Kral Kulesi diye bir etkinlik gelmiş. Buraya bakacağız. Buradaki bandanayı da istiyorum ve şu kıyafeti de istiyorum. Hadi ben çok beğendim.
Tamam. Alırsın.
Alırsak şöyle hemen hızlı hızlı ben bir çevireyim.
Ula ben çevirseydim.
Evet, çok güzel. İlk anahtarımızı aldık. Şöyle tekrardan bir gideceğim. Aa, yükselerek gidiyormuş bu.
Vay arkadaş. E yine aldın.
Oo, ikinci anahtar. Biz habire alıyoruz.
E bunların hepsini alıyorsun sen.
Galiba çok çok ücret ödeyerek alıyorsun bunları.
Yo zaten garanti alıyorsun bunları ama al sana.
Oo, vay be.
Sevmedim ben bunu.
Ben de sevmedim ya. Şansa dayalı değil arkadaşlar. Bu çok kazık bir şey. Bunu alamadık.
Orayı da çek işte. Bir tane çek.
Ya başlayacağım bir tane çekişine ha.
<laughs> Çekişini aldın.
Ulan zaten 2-3 bin elmas gitti ki. Bu ne lan?
Hayırlı olsun.
Evet, bu kıyafetimizi de aldıktan sonra bu etkinliğimizden de çıkıyoruz.
Çık Serkan, geri bas.
Ulan bu nasıl iş ya? Ben böyle bir etkinlik görmedim ya. Ben de zannediyorum ki burada çekecek, böyle şansa veriyor.
Şansı verir şöyle.
Hiç bakmamıştım içine detaylarına. Evet arkadaşlar, bir de 4. yıla özel gelen seçkin bilete şöyle bir bakacağız. Onu da yükselteceğiz. Yani arkadaşlar, ifade olmadığı zaman benim canım sıkılıyor. Biz seçkin bilette ifade olması lazım. Ama bu seçkin biletin tabii ki güzel eşyaları yine var. Biz böyle direkt paketini hemen alacağız. Şöyle hepsini bir hızlıdan da bir toplayalım. Bayan kıyafeti idare eder. Güzel. Tümünü al diyelim. Evet, hemen burada tümünü al diyoruz. Tabii ki erkek kıyafetini rozetlerimizi yükselttikten sonra alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, seçkinimizi de açtığımıza göre hemen şöyle bir geri yapalım. Evet, son bir etkinliğimiz daha var. Biliyorsunuz ki burada bir yumruk var. Bu yumruğu da bir almaya çalışalım Kazi'ye.
Alalım bakalım.
Özellikle şu yumruğu istiyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü güzel bir yumruk. Şöyle hemen ilk ücretsizi çeviriyoruz. Kıyafete kadar gitmeyeceğim arkadaşlar. Ben sadece şu kar 98'i alırım.
Seko ben çevireyim mi?
Yumruk da çıkarsa yumruğu alır geçerim.
Tamam.
Tamam, çevir.
Ben çevir baba.
Oo, çıkacağı da pek yok gibi yani. Bakalım.
Varan bir. Aa yumruk var yanında.
Ya yumruğun yanında durdu ya. Neyse, tekrardan çevirelim.
Tekrar çevirelim.
Çok güzel bir etek kazandım.
Tekrar çevirelim.
Aha yumruk.
Çok güzel. Yumruğumuzu çok kısa bir sürede aldık. Gerçekten çok iyi oldu. Bu yumruğu istiyordum. Tamam. Burada Kadriye şu Kar 98'i alalım mı? Atış hızı 1'miş.
Sen bilirsin.
Şu Kar 98'i alalım mı almayalım mı? Bence alalım.
Bir bakayım.
Atış oranlı Kar 98'im yok. Ama yani çıkarsa alalım. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok.
İki, son bir tane kaldı.
Tamam. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Kar 98'imizi de alalım bence.
Bence onu şey yap Serkan. Çantayı boşalt bence.
Doğru diyorsun. Şöyle hemen bir çantamızı boşaltalım. Evet, buradan hemen çabuk seçim yapıyoruz ve 9 tane çevirme hakkı aldık ama gerçekten gene çıkmadı.
Ula kızı verseydim bari.
Hemen tekrar bir çabuk seçim.
Bir daha çabuk seçim ya.
Aa, bu şapka bize yokmuş Kadriye. Bunları bari kasaya gönderelim. Hemen çabuk seçim diyoruz. Evet, hemen hızlıca tekrar çeviriyoruz. Şu Kar 98'i bulmak adına ama pek de bulacakmışız gibi de durmuyor. Kadriye bir bayan kıyafeti verdi bana.
Çok güzel.
Oo, güzelmiş. Neyse, kıyafet kıyafettir arkadaşlar. Koleksiyonumuzda kalsın.
Bence çantaya git şimdi Serkan. Çantaya git. Kızı önce gönder kasaya. Kızı kasaya gönder.
Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Yani bu neymiş ya bu Kar 98? Bir türlü çıkmak bilmedi. Hadi bu bayan kıyafeti çıktı ki habire bir daha çıkıp duruyor.
Bana ver. Tamamdır, bitti.
Çok şükür. Çok uğraştıracak zannettim ama gene uğraştırdı ama.
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, Kar 98'imizi de aldık. Hemen bu etkinliğimizden de çıkıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar 20 bin aboneye doğru koşuyoruz. 20 bin abonede sizlere özel yine bir çekilişimiz olacak. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.